Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tam ölçülü ve tam kıvamında bir kayısı marmelatı tarifi vereceğim. Tarifimle alakalı bütün detayları da yapım aşamasında bir bir sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz şimdi marmelat tarifime geçelim. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Öncelikle kayısılarımı hazırlayarak başlıyorum. Ben tarifimde 3 kilo şekerpare kayısı kullandım. Yıkayıp temizlemiş olduğum kayısılarımı ortadan ikiye keserek çekirdeklerini temizliyorum. Daha sonra kayısılarımın daha çabuk pişip dağılabilmesi için kayısılarımın büyüklüğüne göre 2'ye veya 3'e bölüyorum. Ve ocağıma alıp üzerine sadece yarım çay bardağı kadar su ilavesi yapıyorum. Kayısılarımız zaten suyunu bırakarak kendi suyunda pişecek. Bu yüzden üzerine daha fazla su ilavesi yapmıyorum. Bu su sadece başlangıç aşamasında kayısılarımız suyunu bırakana kadar tencerenin dibine yapışmasın diye. Ve ocağımı kısık ateşe alarak kayısılarımı ağır ağır pişirerek suyunu bırakıp yumuşamalarını bekliyorum. Bu aşamada da tenceremin dibine tutmaması için ara ara kayısılarımı karıştırıyorum. Kayısılarımız iyice yumuşayana kadar bu şekilde pişireceğiz şekerini ilave etmeden önce. Eğer şeker ilavesi yapmadan kayısılarınızı sade olarak pişirirseniz daha çabuk bir şekilde yumuşayıp kendini bırakacaktır. Bu yüzden ben şeker ilavesi yapmadan öncelikle kayısılarım iyice yumuşayana kadar sade olarak pişiriyorum. Ardından şeker ilavesini yapıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi kayısılarım piştikçe suyunu bıraktılar. Sadece bu suyuyla pişireceğim. Daha fazla su ilavesi yapmayacağım. Ben toplamda yarım saat kadar kısık ateşte kayısılarımı iyice yumuşayana kadar pişirdim. Kayısılarım iyice yumuşadı. Artık blenderdan geçirip püre haline getireceğim. Bu aşamada bu şekilde de bırakabilirsiniz. Fakat ben blenderdan geçirdikten sonra bir de süzgeçten geçiriyorum. Bu şekilde yaptığınız zaman kıvamı çok daha pürüzsüz oluyor. Kayısı içerisi lifli bir meyve olduğundan dolayı bana göre marmelatta eğer pürüzsüz bir kıvam yakalamak istiyorsanız sadece blenderdan geçirmeniz yeterli gelmiyor. Bu yüzden ben ardından süzgeçten de geçiriyorum. Videomun sonunda da sizlere zaten marmelatımın pürüzsüz kıvamını ve akışkanlığını da göstereceğim sizlere. Bu aşamayı geçmemenizi ve süzgeçten geçirmenizi mutlaka öneririm. Süzmeye ben öncelikle kaşığımın arkasıyla ezerek başladım. Ardından marmelatım ılıyıp elimle de yapabilecek bir soğukluğa geldikten sonrasında elimle devam ettim. Ve görmüş olduğunuz gibi bu kadarcık da bir posası çıktı. Bu kısmı marmelatımın içerisine eklemeyeceğim. Süzmüş olduğum kayısılarımı tencereme geri almadan önce tenceremin dibini ve kenarlarını çok az sıvı yağ ile yağlıyorum.
Çünkü marmelat kıvam almaya başladıkça tencerenizin dibini tutabiliyor. Fakat bu şekilde çok az yağlarsanız bu dibine yapışma olayı olmuyor. Ve dibini yağlamış olduğum tenceremin içerisine süzdüğüm kayısımı ilave ediyorum. Ardından tekrardan ocağıma alıyorum. Ve artık bu aşamada şeker ilavesini de yapıyorum. Toplamda 6 su bardağı kadar toz şeker ilavesi yaptım. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 milim. 3 kilo kayısı kullanmıştım ve 6 su bardağı şeker ilavesi yaptım. Yani 1 kilo kayısıya 2 su bardağı şeker ilavesi yaptım. Siz bu ölçüye göre ne kadar kayısı kullanacaksanız ona göre şeker miktarını ayarlayabilirsiniz. Ve bir tane limonun suyunu da ilave ettikten sonra artık ocağımın altını açıyorum. Ve kısık ateşte marmelatımı artık kıvam alana kadar ağır ağır kaynatacağım. Bu aşamadan sonra nasıl bir kıvam istiyorsanız marmelatınızda ona göre süreyi ayarlayabilirsiniz. Ben sizlere kendi yapmış olduğum kıvamı ve ona göre süreyi teker teker söyleyeceğim. Siz de ona göre ayarlayabilirsiniz. Marmelatımın kıvamını anlamak için tabağıma biraz koyuyorum. Ardından ılımaya bırakıyorum. Bu aşamada birazcık ılıtıp o şekilde kıvamına bakmanızı öneririm. Çünkü sıcakken her zaman için marmelat daha akışkan olur. Ve marmelatımı ılıttıktan sonra kaşığımın arkasıyla bir çizik atıyorum. Eğer attığınız bu çizik hemen kapanıyorsa bilin ki marmelatınızın kıvamı daha cıvıktır. Buradan anlayabilirsiniz marmelatınızın kıvamını. Marmelatınızı ne kadar kıvamlı ve koyu istiyorsanız attığınız bu çiziğin çok daha yavaş bir şekilde kapanması gerekiyor. Ona göre süreyi ayarlayabilirsiniz. Ben orta kıvamdan biraz daha koyu bir marmelat istediğim için şeker ilavesini yaptıktan sonra toplamda yarım saat kadar kaynattım marmelatımı. Yarım saat kadar da şeker ilavesi yapmadan kaynatmıştım. Yani toplamda 1 saat pişirmiş oldum marmelatımı. Eğer siz daha akışkan bir marmelat istiyorsanız bu süreyi daha da kısaltabilirsiniz. Vermiş olduğum uygulamaya göre de marmelatınızın kıvamını anlayabilirsiniz. Son kez marmelatımın kıvamına bakıyorum ve görmüş olduğunuz gibi kaşığımın arkasıyla atmış olduğum çizikler çok daha geç kapanmaya başladı diğerine göre. İstediğim kıvama geldi ve artık ocağımdan alacağım marmelatı. Marmelatımı ocaktan aldıktan sonra hiç vakit kaybetmeden kavanozlamaya başlıyorum. Ben bu aşamada bir huni kullandım kavanozumun ağız kısmında. Sizler eğer huni kullanmayacaksanız kapağını kapatırken kavanozunuzun ağız kısmının temiz olduğuna dikkat edin. Eğer bu kısımlarda kalıntı kalırsa kavanozunuz hava alabilir ve bu da marmelatınızın daha çabuk bir şekilde bozulmasına sebep olur. Marmelatlarımı kavanozladıktan sonra sıkı bir şekilde kapağını kapatıp Ters çevirerek bir bezin üzerine koyuyorum ve üzerinde iyice sararak 24 saat kadar bekleteceğim bu şekilde ve iyice vakumlanmış olacak kavanozlarım. Eğer bu aşamayı iyi bir şekilde yaparsanız marmelatlarınızı bozulmadan uzunca bir süre saklayabilirsiniz. Ben 250 milimlik küçük boy kavanozlardan kullanmıştım ve toplamda 5 kavanoz marmelatım çıktı. Bir kase kadar marmelatım da arttı. Üzerlerini iyice kapatmış olduğum marmelatlarımı dediğim gibi 24 saat boyunca bu şekilde bekletip iyice vakumlanmasını sağlayacağım. Ve sizlere 24 saatin sonunda vakumlanmış olan marmelat kavanozlarımı da göstermek istiyorum teker teker. Marmelatlarınızın ağız kısmını çevirdikten sonra iyi bir şekilde vakumlanıp vakumlanmadığını anlamak için elinizle ağız kısmına sürttüğünüz zaman eğer ortasında bir şişlik yoksa o zaman iyi bir şekilde vakumlanmış demektir. Buradan anlayabilirsiniz. Ve sizlere videomu kapatmadan hemen bir tane kavanozumu açarak marmelatımın kıvamını göstermek istiyorum. Pişirme aşamasında da belirttiğim gibi ben orta kıvamdan biraz daha koyu bir marmelat yapmak istedim. Videomda sizlere marmelat yapımıyla alakalı bütün detayları anlatmaya çalıştım. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve denersiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşene dek hoşça kalın.